فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Hediye edilen bir elbisenin üzerinde suret var. Bunu hediye almak caiz midir?
Caiz değil. Caiz değil. Yani adama güzel bir dilden diyeceksin. Belki o bilmiyor. Hemen kaldır bunu, surattır ne biçim şeydir, adamda tepki olur. Belki bilmiyor. Anlatacaksın. Ya diyeceksin işte bu olmaz, bu haramdır. Haram hediye de olmaz. Surat resim yapmak haramdır. Elbisede hele girmesi caiz değil. He? Baksan anlamıyor, al onu itlaf et. Kapatabilsen onun suratı kullanabilirsin. Eğer kapanmıyorsa, işlenmişse onu itlaf edersin. Yani onu bez yerine kullanırsın. Ama adama burada nasihat edeceksin. Tatlı dilden anlatacaksın. Ben ondan dolayı yoksa sana teşekkür ederim düşünmüşsün. Eyvallah inceliktir. Ama başka zaman getirsen bana hediye daha şey getir. Sen onun karşısında kırılmasın diye bir hediye verirsin ona. Güzel bir şey, Allah'ın sevdiği bir şey. Böyleyden güzel olur. Evet.
Resimli elbiseyi kabul edeyim, onu başkasına vereyim, söyleyeyim bir daha yapmasın.
Kabul edeyim.
Kabul ettikten sonra alıp başkasına versen o resimli elbiseyi.
Ya bu aynen şey o. Sen kullanmıyorsun, başkasına haram işlettiriyorsun. Aynendir. Olmaz. Yok. Onu ben dedim. İtlaf edeceksin. Yani de bez yerine kullanacaksın. Evet.